Afişi indirin şimdi. Şimdi sevgili Çorlulular, Tekirdağlılar, benim güzel Trakya'm. Ekrandaki görüntünüze bayıldım bu arada. Şimdi bu güzel meydanda evdeki güzel hanımefendiler, beyefendiler, siz de bize eşlik edin. Bu kalan günler içerisinde on günümüz kaldı. Çok çalışacağız. Eşimizle, dostumuzla, akrabamızla konuşacağız. Onlara diyeceğiz ki bu iktidarın tek derdi adalet. Bu yeni iktidarın, Millet İttifakı iktidarının tek derdi çocuklarımız, gençlerimiz. Onların geleceği. Ve bu iktidarın tek derdi bu milletin birlikte olması, bir olması, iri olması, diri olması. Bu milletin ittifakının tek derdi bu topraklardaki Hazreti Mevlana'nın, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Yunus Emre'nin o güzel felsefesinin her sattığına yayılması, insanların birbirini sevmesi, sayması, teknolojiyi yakalayan yirmi birinci yüzyılın en öndeki ülkelerinden biri olmasını sağlamak bu ittifakın tek derdi. Bunu anlatın. Güzel güzel anlatın. Güzel bütün haksızlıkları, hukuksuzlukları biz gözeteceğiz. Merak etme anacığım. Konuşuruz seninle de. Seninle de konuşacağız. Bu, bu iktidarın tek derdi bu diyerek, kapı kapı gezerek, bu bir parti seçimi değil, bir düzenin, bir düzenin değişmesi diyerek kadını, erkeği, genci, emeklisi hep birlikte çalışmaya hazır mıyız? Sonuna kadar çalışacağız mı? Güzel. on dört Mayıs günü sandıkta görev almaya, ama partiler üzerinden, ama ama Türkiye gönüllülerine üye olarak sandıklarda görev almaya, sandıkta oy kullandınız, görevinizde yok. O gün evinize gitmeyin. Alın elinize Türk bayraklarını, caddelerde, sokaklarda on dört Mayıs'ı görev alarak ya da almayarak demokrasi şölenine Türk bayraklarıyla caddelerde, sokaklarda bu süreci bir şölene dönüştürmeye hazır mıyız? Çorlu hazır.
Oyumuz on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na. Oyumuz Millet İttifakı'na. Sevgili Çorlulular, güzel günler göreceğiz sevgili kardeşim. Milleti görüyorum, aklım sende, Allah korusun, bak düşme, dikkatli ol orada. Kurban olurum sana. Umudumuz çok, güvenimiz tam. Biz şahsi menfaatleri çöpe atıp milli menfaatlerimizi önde tutan bir sürecin neferleri olacağız. Sevgili Çorlular, merak etme sevgili kardeşim. Stajyer çırak da adalet bekliyor. Öğretmenlerin atamasını da biz yapacağız. Psikologların atamasını da biz yapacağız. Liyakatli olacak bütün bunlar. Sevgili Trakyalılar, ben sabaha kadar konuşurum. Ama işim çok. Ben buradan sizinle kadar, sizinle sabaha kadar kalırım. Vallahi billahi buradan İstanbul'a aldığım enerjiyle koşa koşa giderim. Giderim. Hiç endişeniz olmasın. Milletin sevgisi olduğu sürece ben yorulmam. Allah esirgesin, Allah hep daim etsin. Güzel hizmetler sunalım sizlere inşallah. Şurada bulunan herkese beni Allah mahcup etmesin.